Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecre. Bu videoda sizlere günlük bir vlog çekiyorum. Şu an günlerden cumartesi. E, sonunda okul bitti. Yoğun bir haftayı geçirdik. Bence bu hafta çok hızlı geçti. Yani bana öyle geldi. E, bu haftanın böyle dinlenmesi olarak bugün gezmek istiyorum. İzmit'e gideceğiz. Şu an e, Seka'ya doğru yolculuk yapıyoruz. Ondan sonrasında Outlet'e falan geçebiliriz. Birkaç e, aklımda böyle alışveriş için ürün fikri var. Bugün böyle bir gezmeli, eğlenceli bir vlog olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi Seka'ya doğru yolculuk ediyoruz. Orada güzel bir kahvaltı yapmayı planladık. O zaman vlogumuz başlasın. Şimdi sizlere biraz kahvaltıyı hazırlarken falan çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, menemenimiz bu şekilde harika görünüyor oldu sonunda. Burada da masamız var, düzenlendi azıcık. Ve hava şu an e, gerçekten kara bulutlar üstümüze toplandı. Aşırı e, kötü bir halde. Umarım yağmur yağmaz. Hani şuradan bu tarafa doğru geliyorlar. Bir de yağmur yağarsa yani bugün tam olur. Yani inşallah yağmaz diyorum artık. Arkadaşlar yağmur yağacak resmen.
Yağmur yağacak, kahvaltımız bozulacak. Çayımız...
<laughs> O nereye koyuyor?
Çok güzel bir çay koyma şey. Uçuyor kızım, uçuyor çay.
<laughs> Çay koyuyor. <laughs> Çay koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yaptık ve İzmit Outlet'e doğru ilerliyoruz. Ee, çok fazla kara bulut vardı ama diğer tarafa çekildiler. Yani eğer yağmur yağsaydı gerçekten elimize yapacak hiçbir şeyimiz kalmazdı.
Evet, sonunda Nike'a gelmiş bulunmaktayım. Burada çok güzel kıyafetler var. Şimdi onları inceleyeceğim. Şu eşofman çok hoşuma gitti. Bakar mısınız böyle e, dört tane renk, üç renk falan böyle rengarenk. Fiyatına bakalım. Fiyatı iki yüz altmış liraymış. Şimdi Nike'dan çıktık fakat bir şey bulamadım. Madame Moss'a gideceğiz. Orada güzel kıyafetler oluyor. Ben e, kendime okulda beden dersleri için böyle gri bir altlık bakıyorum. Hani e, gri eşofman ya da siyah eşofman tarzında. Burada büyük ihtimal bulurum güzel bir şey kendime. Evet, bu şekilde bir e, sweatshirt bulduk böyle. Bunun rengini beğendim. Siyah beyaz her şeyle olabilir. Altına hani beden dersleri için tight da giyebilirim. Hani eşofman tarzı ya da hani altındaki gibi bir pantolon da olabilir. Bu şekilde bir e, sweatshirt. Evet, şimdi sizlere gösterdiğim e, tişörtü böyle denedim. İyi oldu. Ben bunu beğendim. Bir tane de siyah denemiştim ama o siyahı e, beğenemedim. Bu güzel oldu. Burada çok tatlı ayakkabılar var. Şu renkli olanlar çok güzel. Bakar mısınız? Anne bu çok güzelmiş. Evet. Burada çok güzel hani böyle e, Converse tarzı ayakkabılar da var. Şu ayakkabı da çok hoşuma gitti. Böyle var siyah renginde. Arkadaşlar bu ayakkabı çok güzel oldu. Arkadaşlar şu ayakkabıyla e, şu ayakkabıyı alacağız. Çok tatlı köpek. Evet, şimdi Watsons'a gireceğim. Kendime oje bakmak istiyorum. Şimdi kendime oje bakıyorum. Bu şekilde yeşil bir tane buldum. Bunun rengi çok hoşuma gitti. üç tane alacağım. üç al iki öde varmış. Ee, o şekilde yapmayı planlıyorum. Bir tane kendime kırmızı oje almak istiyorum. Ama böyle hani bordo renginde olması gerek. Şunun gibi mesela. Evet, bir tane de bunu alacağım. Ee, başka hangi renk alsam şöyle sizlere de göstermek istiyorum renklerini ojelerin. Bir tane de gri renginde oje alalım. Evet, şu şekilde şunları almak istiyorum.
İyi günler dokunayım. Teşekkürler. Evet, şimdi Watsons'tan çıktık. Sizlere gösterdim. Ojeleri aldım. Tam sizlere vlog hazırlarken Tonguç Akademi kanalına videom yayınlanmış. Sizlere göstereyim şimdi. Vlog çekerken Tonguç Akademi kanalına videom yayınlanmış. Şöyle e, masa turu videom yayınlandı. İzleyebilirsiniz sizler de Tonguç Akademi kanalına girip. Bu şekilde videom. Herkese merhaba Tonguç. Bu arada tırnaklarım <laughs> çok kötü oldu. Oje denedim Watsons'ta gizli gizli. Şimdi annemler poloya girdi fakat ben e, poloya girmedim <laughs> yani yoruldum, biraz dinlenmek istiyorum. Ben de poloya girdim. Annem çağırdığı için geldim. Bu şekilde bir hani sweat bulmuş annem. Çok hoşuna gitmiş. Bana da söyledi ama ben böyle arada kaldım. Evet, şimdi bu şekilde bir tane tişört bulmuştuk. Bir de pantolon bakıyoruz. Şu pantolon çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, ilk pantolonumu denedim. Bu bence güzel oldu. Şöyle. E, ayağımın böyle nasıl desem artık hani tam böyle yere de değmiyor. Ayağımın böyle üzerinde kalıyor ayakkabım. <laughs> Evet, şimdi İzmit Outlet'ten çıktık. Orada kendime iki adet ayakkabı aldım ve Hummel'dan da bir tane e, sweatshirt aldım. Şimdi e, kırk bir A V M'ye gideceğiz fakat ondan öncesinde Jail var. Oraya gelmek istedim. Orada çok güzel hani kırtasiye ürünleri var. Jail'a geldim. Şimdi kırtasiye reyonuna doğru gidiyorum. Maskeyi de takalım. Yüzümün yüzde yetmişi kapandı şu an. Beni e, önceden takip edenler biliyordur. Ben de bu şekilde Faber-Castell'in e, simli kalemlerinden var. Bunların yenileri çıkmış, şöyle renkleri bunların da çok tatlı. Ama bu kalemler şey arkasına geçiyor. O yüzden bunları pek sevmiyorum. Yani stabiloları bunlara tercih ederim. Öyle diyeyim. Bu şekilde yeni seti çıkmış metalik renklerin. Bu şekilde Faber-Castell'in grip kalemi var yirmi beş T L. Bunlar da çok güzel oluyorlar. Sonra bir diğer beğendiğim kalemlerden var. Bu şekilde Faber-Castell'in yine grip kalemi. Bunun fiyatı da otuz beş T L. Biraz pahalı ama hani uzun ömürlü gidiyor bu kalemler. Şimdi kendime bir tane Almanca sözlük bakacağım. Bakın burada Artline kalemler var. Ee, bu kalemler bende vardı. Buradan almadım fakat burada daha uygun fiyata var. dört kırk beşe şöyle. Ama ben e, yine kazık yemişim. Şimdi Ceylan çıktık. Ben kendime kalem almadım. Zaten çokça kalemim var benim. Kardeşim kendine kalem, kalem tıraş falan aldı. Şimdi kırk bir A V M'ye gidiyoruz. Evet, şimdi e, arabadan indik ve Sembol'e doğru gidiyoruz. Normalde kırk bir A V M'ye gidecektik fakat e, hava çok soğudu. Hem e, kırk bir A V M açık A V M olduğu için orayı tercih etmedik. O yüzden şimdi Sembol'e gidiyoruz.
Selamlar, şu anda eve geldik. Yani en son videoyu nerede kapattım tam olarak bilmiyorum ama yani şu anda evdeyiz. Şimdi size aldıklarımı göstermek istiyorum. İlk önce e, Watsons alışverişinden başlayalım. Bu arada bayağı bir şey aldım. Çekmediklerim var sizlere. Bu şekilde gri bir tane oje aldım. E, bordo aldım. Bir de bu şekilde e, tatlı bir yeşil renginde oje aldım. Tam rengini bilmiyorum. Böyle üç adet oje aldım. Bunlar e, toplamda normalde otuz üç T L falan ama bana yirmi üç gibi bir şeye geldi. Sonra bu şekilde e, pamuk aldım. Ondan sonra C ile girdiğimde böyle sözlük aldım Almanca. E, sonra Hummel'dan bir e, sweat aldım. Zaten sizlere göstermiştim bunu. Yine şöyle bir gösterelim. Giyerken üzerimde görmüştünüz. Bu şekilde beyaz ve siyah. Bence çok e, sade ve şık duruyor. Sonra sizlere ayakkabılarımı göstermek istiyorum. İlk olarak bir tane böyle ayakkabı aldım. Bu ayakkabı bu şekilde. Bu tarz ayakkabıyı gerçekten bayağıdır istiyordum ve denk gelince kaçırmak istemedim. Bir diğer ayakkabımıza ise gerçekten çok beğendim. Tarzı çok farklı. Bu şekilde rengarenk bir ayakkabı. Kırmızı renginde ve tabanları da renkli. Bunu hani böyle mavi İspanyol paça kotlarla falan güzel giyilir diye düşünüyorum. Şimdi son ürün olan monta geçmek istiyorum. Bu şekilde bir tane mont aldım. Ee, gül kurusu renginde. Şu an böyle belli olmayacak, o yüzden giyiyorum hemen. Evet, montu giydim. Bu şekilde oldu mont. Bence gayet şık durdu. Üzerinde de böyle ve aşırı derecede sıcak tutuyor. Bu arada montu da e, Defacto'dan aldım. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz vlogların devamı için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.